Merhaba arkadaşlar. Kısa bir güncelleme yapalım. Ee, bugün e, yani aslında dört zannedersem, bak takvime bakacak olursak, evet dört Mayıs'a geçtim ama üç Mayıs'ta ben bu e, delikli pertinaksımızın üzerine arkadaşlar e, bu header denilen e, soket de denilebiliyor da bunlar ismi header, size daha önceden söylemiştim. Bunları ben lehimlemekle uğraştım. E, havyamla e, ve e, lehimle, e, lehim pastasıyla bugün bunları lehimledim. Tabii daha önceden bu pertinaksın üzerine yerleştirdim. E, burada görmüş olduğunuz ve Broking nokta net'te görmüş olduğunuz o e, devre elemanları, e, bu e, M P on beş seksen dört zannedersem ismi, e, tam emin değilim, hep unutuyorum. Şuradan hemen hızlı bir şekilde bakalım. E, gidecek olursak o devre elemanın ismi neymiş? M P on beş seksen dört E N arkadaşlar. Mini ayarlanabilir voltaj düşürücü. Bu Robotistan sitesinden. E, normalde bunun direnç nokta net'te satın alanı da var. E, bu voltaj dönüştürücü arkadaşlar. Hem e, şey onun soketlerini şöyle koymuş oldum. Böylece bunun üzerine yerleştireceğim az sonra göreceğiniz üzere. Böyle bu şekilde arkadaşlar e, dişi pinler e, kullandım. Gördüğünüz gibi. Bunları da böyle ikili ikili arkadaşlar e, kırıyorum. Bunu normalde e, şu anda e, yerde görebilecek miyim bilmiyorum da bunları e, Robotistan'dan sipariş etmiştim. Aslında benim elimde de vardı. Bunlar böyle ikili haliyle gelmiyor da e, daha uzun haliyle geliyor. Siz ellerinizle kırıyorsunuz. Bu şekilde eğer header ve e, bu pinlerle yapacak olursanız arkadaşlar bu malzemeleri takıp çıkartabilirsiniz. Kendiniz isterseniz direkt olarak delikli pertinaksın üzerine arkadaşlar baskı devrenin üzerine de e, koyup arkadaşlar arkadan bunları e, pedlerin üzerine, bakır pedlerin üzerine e, lehimleyebilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. O yüzden mesela gördüğünüz gibi böyle ikili ikili kırıp e, lehimleyebilirsiniz. M P on beş seksen dört güç çeviriciyi on iki voltu giriş olarak vereceğiz. Çıkışını şuradan ayarlayacağız arkadaşlar. Bir bıçakla veya tornavidayla ve ölçeceğiz multimetre ile e, beş volt verdiğine emin olunca ondan sonra devremize takacağız. E, gördüğünüz gibi arkadan da lehimlenmiş hali. Evet, mesela orada broking nokta net'te bakacak olursak sayfaya hızlı bir şekilde bakalım şöyle. Tıklayacak olursak arkadaşlar. Onun M P on beş seksen dört kullanmıyor da onun güç çevirici entegresi orada görmüş olduğunuz gibi sol üstte. Ben de e, buraya ayarladım. Hatta şimdi bunu yerine takayım, siz de görün. Evet. Yeri böyleydi. Hepsini kullanmıyorum arkadaşlar. E, siz de anlayacaksınızdır. E, yanlarında biraz e, önünde arkasında boşluk kalıyor. Belki oralardan e, kendimiz arkadan kısa devre yaparız ve devremizi kurarız. Sonuçta devremizi kuracağız. Dediğim gibi şurasını ayarlamak lazım. Bunların hangisi giriştir, hangisi çıkıştır, bununla ilgili ayrı bir video yaparız arkadaşlar. Ben test ederim, gösteririm size.
Burada da eğer multimetreniz yoksa da ben mesela işte en ekstrem noktadan, en soldan ne kadar saat yönünde gitmeniz gerekiyor. Onu da kabaca size tarif ederim. Multimetreniz olursa bu şekilde voltaj ölçebileceğiniz faydalı olur. Artık yoksa da bir şekilde başkasından temin etmeye çalışırsınız. Veya bir televizyon tamircisine gidersiniz, bilmiyorum. Artık sonuçta temin etmeyi düşünmeniz lazım. Çünkü devremizde voltajları ölçeceğiz. E, devremize gücü vermeden önce. Bakalım günler bize ne gösterecek. Belki de multimetreye ihtiyacımız olmadan bu işi halledebiliriz. Evet arkadaşlar, bu M P on beş seksen dört güç çeviricimiz. Onu lehimledik. Ee, onun header'ları kaça kaçlık? Şöyle bakalım, arkadan sayalım. Ee, ben ne görüyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şu sol tarafındaki header sekiz. Bu da sekizlik arkadaşlar. Evet, normalde altıya altılıkta kullanabilirsiniz. Çünkü e, en üstteki ve en alttakiler boş. Ama ben böyle kullanmayı tercih ettim. E, şurada arkadaşlar şu gördüğünüz yere e, bu şekilde M P U altmış elli değil mi? E, hareket sensörümüzü şu şekilde koyuyor olmamız lazım. Çünkü e, orada da görüyorsunuz, orada design'da e, solda kalıyor. Arduino sağda kalıyor. Şu hemen üstte mesela N R F yirmi dört L sıfır bir kablosuz modülü var. Bu arada ben kendi kendine dengelen bu robotta, kendi kendine dengelen robotta gördüğünüz gibi e, motorların kabloları önde yer alıyor. Şöyle bakacak olursak ben mesela N R F'i şöyle kenara koy, koyacağım. Çift taraflı bantla yapıştıracağım. Şöyle bir çift taraflı bantım var. Kendim öyle düşündüm. Çünkü e, biraz alandan alanla ilgili kendim öyle yorumladım. İstediğiniz yere kendi dizaynınızı yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapın. Ben böyle tercih ediyorum. İsterseniz yapıştırın, isterseniz gelin bunun üzerine yapıştırın. Ama e, alanınızı iyi ayarlamanız lazım. Tasarımınızı iyi yapmanız lazım. En sonunda bunu buraya arkadaşlar e, unutmayın. Şöyle yerden tasarruf edelim. Gördüğünüz gibi koyduğumuzda ben böyle test ettim burada. Kendim e, de az sonra bakacağım üzere buraya dirençleri, diyotları, işte bu e, switch falan koyacağım. E, bunun üzerine mesela lityum polimer batarya koyacağız değil mi? Aynen, mesela orada da öyle lityum polimer batarya var. Evet, mesela ben e, şeyimi, sensörümü, hareket sensörümü, açıları bulacağımız, bize feedback'i verecek olan, geri beslemeyi verecek olan sensörü şuraya koymayı planladım. Arkadaşlar bunu az sonra gene yaparız. Şimdi malzemelerimizi yerleştirelim, görelim. Bu mesela sekizli bir header arkadaşlar. Buna dish header deniyor zannedersem. Ee, evet, bizim elimizde gördüğünüz gibi bu zaten şeyle geliyor kutudan. M P altmış elli sipariş edince geliyor bu pinler. Ee, erkek pinler. Şöyle koyacak olursak, evet, bastırdığımızda arkadaşlar yerine girdi. Şöyle kendi elinizde de en son ayarlarsınız. Tam böyle e, paralel olsun ki mesela şöyle işte birazcık hafif yukarıda bırakırsınız falan.
Silikonlayabilirsiniz en sonunda sağlam kalsın diye. Böylece yere paralel gelir. Böylece robotumuz da dik pozisyonda olduğunda e, Broking nokta net'teki ana kodda açının hesaplama algoritması var biliyorsunuz, tamamlayıcı filtre ile. Böylece o da e, biz robotu dik duruma getirdiğimizde sıfır dereceyi ölçüyor olur. Evet, yazdığı algoritmada öyle bir şey olması lazım. İlk dönem biliyorsunuz o açıyı okumuştuk MATLAB'e. Ben biraz beğenmemiştim o kodu ama sonuçta bu e, yani sorgulamıyorum. E, adamın kodu tutarlı bir kod olduğundan dolayı, başkaları da yaptığından dolayı muhtemelen çalışacaktır inşallah sıkıntı olmadan. Ama ile-, ileriki zamanlarda, gelecek senelerdeki projelerde kendimiz açıyı bulmayı kendimiz de yapabiliriz. Bu başka bir hedef. Evet arkadaşlar, Arduino'muz, Arduino ben Nano kullanıyorum. Okulda, laboratuvarda vardı. Kendim şöyle düşündüm. E, bunun üzerine öyle bir koyayım ki, e, bu, bunu da bunu koyduğum zaman bunun üzerine şöyle arada bir programlamak gerekirse ki aslında, e, dışarıda programlayıp U S B'den buraya takacağız ama kendim biraz sağa koydum. İsterseniz ortaya koyabilirsiniz, iyice sola koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu mesela Arduino Nano'nun sizde mesela Pro da olabilir. E, on beş pini burada var, on beş pini öbür tarafta var. Burada dolayısıyla ben, e, kaça kaçlık kullandım. E, on beş pin yapması için şöyle bakacak olayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya dokuzluk kullandım arkadaşlar muhtemelen. E, Direnç nokta net'te ve Robotistan'da dokuzluk ve altılık, e, satılıyor zannedersem. on beşlik satılmıyor. İkisini yan yana koydum arkadaşlar. Arkadan da lehimledim. Şöyle birazcık farklılıklarını görebilirsiniz. Arduino'muzu da koyalım. E, sadece genel şekilde bakmaya çalışıyoruz. O yüzden koyuyoruz. Yoksa gerisini geriye çıkartacağım bu elemanları. E, mesela bunu kalibre edeceğim. Bunu da kalibre edeceğim bir şekilde. Bunu da programlayacağız. Hepsi gerisini geriye çıkacak. Şöyle koyacak olursak, e, kabaca koydum. Tam koymadım ama siz anlayın. E, koyulmuş farz edin. Arkadaşlar hemen altında, e, Broking nokta net'teki, e, gördüğünüz gibi resme göre de D R V seksen sekiz yirmi beş dediğimiz, ismi D R V seksen sekiz yirmi beş olan, e, motor sürücü devre arkadaşlar. Hemen Arduino'nun çıkışlarında, Arduino'nun içerisinde biliyorsunuz açıyı, açının ham verilerini okuduğumuzda hareket sensöründen açıyı buluyorduk. Bulduğumuz, e, açıya göre hata, işte dik pozisyondan olan sapmaya göre P I D kontrol algoritması, kontrol iki dersinde de bakıyor olacağız. Orada bu denetleyiciyle, bu kontrolörle ürettiğimiz motor sinyalleri, motorlara uygulanması gereken hangi şiddette olan sinyal, yani sinyalin şiddeti bu şekilde, e, motorlara uygulanacak, step motorlara uygulanacak darbelere çevrilmesi lazım. E, onu da kodun içerisinde yazılımı var ve burada D R V seksen sekiz yirmi beş donanımsal kısmı. Bu, e, bu D R V seksen sekiz yirmi beşin bir görevi, işlevi. Yani buradan mesela lityum polimer, lityum polimer bataryadan on iki voltları veriyorsunuz buna. Buradan giren düşük sinyali büyük sinyale çeviriyor ve yani güçlü sinyale çeviriyor. Daha güçlü sinyale çeviriyor ve motorlara uyguluyor. Şöyle koyacak olursak kabaca. Onların da arkadaşlar her iki bacağında da sekize sekizlik, e, dişi header'lar kullandık. Şu soket gibi gözüken header dediğimiz şeyler siyah şeyler.
Evet, buraya da hemen koyalım. Bu arada D R V seksen sekiz yirmi beşlerin gördüğünüz gibi kamerada bu videoda e, şey şurada tornavida gibi şeyleri var. Onları da arkadaşlar bıçakla çevirerek bir ayarı yapılıyor. E, onu Broking nokta net'te anlatıyor. İlerleyen günlerde yapacağızdır. Buraya mesela ben kendim komple e, gereksiz de olan şu ortası gereksiz şey koydum. E, gördüğünüz gibi e, erkek pinler koydum. Bunu arkadaşlar şey planlıyorum. En son e, şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Koyduğumuzda e, burada mesela motorların burada ucu var. E, şey motor kablolarının şöyle ucu var, görüyorsunuz. Üçlü dörtlü. En son e, onları buraya takacağım. Arka tarafta da delikli pertinaksın e, gerekli bağlantıları e, lehimlerle yaparak arkadaşlar, belki kablolarla, belki jumperlarla, artık neylerse yapacağız bir şekilde bağlantıları. Böylece robotumuz bu şekilde kavuşacak. Evet arkadaşlar, burada önemli bir nokta var. Şu. E, Broking nokta net'e bakacak olursanız hemen şöyle kabaca görebileceğiniz üzere kapatalım burayı. Orada P D F vardı biliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi devremizin üst kısmında üç tane farklı direnç var. Bir diyot var. Burada toggle switch var. Toggle switch yani bu iki konumlu anahtarınız olmasa da direkt robota gücü verirsiniz, çalışır ama olsa güzel olur. E, bir diyota ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi diyotun da ismi e, şöyle gözlerim görmüyor. Diyot bir M dört bin bir. Zaten broking nokta net'teki zip dosyasını indirdiğinizde bu dosyayı siz de görebilirsiniz. E, bu Schottky diyot mu tam ne diyotu bilmiyorum da e, bu siyah diyot popüler. Zaten ben onu kendim e, sipariş ettim bu şeyden. E, kendim Robotistan'dan zannedersem bunu sipariş etmiştim. Burada da arkadaşlar üç farklı direnç yeri var. E, kırmızı kırmızı. Mesela bakıyorum ben kırmızı kırmızı. Kendimiz şöyle bakalım. Ezberden konuşmayalım. E, bakacak olursak kırmızı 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 zannedersem bu iki nokta iki K arkadaşlar. Bu iki nokta iki K var. Ondan sonra turuncu turuncu kırmızı var zannedersem. Evet, o elimizden gidiverdi. Şöyle. E, turuncu turuncu kırmızı bu üç nokta üç K. Aynen o P D F'in de şurasında yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, bir de en son dört nokta yedi K var arkadaşlar. dört nokta yedi K bu da elimizden gitti. Şöyle gösterelim. Evet, bu da e, gördüğünüz gibi hangi renk bu? E, içinde mor var mesela. O yediye tekabül ediyor renk olarak. Neyse. Bu dediğim gibi dirençlerin kodlarını kendiniz araştırabilirsiniz ama bunların sizde birer tane olması lazım. E, bir de diyotumuz var. E, bu dört eleman arkadaşlar. Devremizin burada lityum polimer bataryadan e, voltajı verdiğimizde, bu switch'i açtığımızda ben onları da e, şu kısma veya bunların altlarında boşluklar oluyor. Bu elemanların altında boşluklar var. Delikli pertinaksa bir şekilde arkadaşlar bu elemanları da koyup kurmanız lazım. E, şunu söyleyeyim mesela e, Bunun rengi ne? E, bu mesela bu da aynı e, dirençlerden bir tanesi. Şöyle siz görmüyorsunuz da kameram, ben söyleyeyim. Turuncu turuncu kırmızı bunun rengi. E, ne kadar gözüküyor bilmiyorum da bu mesela üç nokta üç K arkadaşlar. E, burada bir tane daha üç nokta üç K vardı. Gördüğünüz gibi şu da üç nokta üç K. Şu iki direnç aynı. Bunun watt değeri mesela sıfır nokta beş watt ise bu muhtemelen iki watt'tır. Her ikisini de tercih edebilirsiniz ama yani ben ikisini de aldım. Mesela bunda yanma söz konusu olur ki olmaz herhalde de. E, bu daha güçlü bir. Yani üzerinde daha fazla akım geçebiliyor. O yüzden daha büyük. Gördüğünüz gibi bunlar karbon dirençler. E, direnç nokta net'ten mi sipariş edeceğiniz yoksa Robotistan'da mı? Muhtemelen sipa-, yani sipariş etmişsinizdir. Sipariş etmiş olmanız lazım. Çünkü bu zaten geçtiğimiz dönemin başında e, gördüğümüz bir şeydi. Malzemeler burada. Ben size malzeme listesini verecek değilim. Buradan kendiniz her şey belli. Zaten adam kendi sitesinde de malzeme listesini yazmıştı. Buradan bakarak da e, çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle kabaca kurmaya başladım. En sonda e, bunların şunların arkasına arkadaşlar delikli pertinaksın değdiği yerde ben kendim silikon tabancasını kullanarak e, yapıştıracağım oraya. Siz kendiniz bantlayabilirsiniz. İsterseniz bir iğne iplik alıp dikebilirsiniz bile buradan. Böyle geçirirsiniz. Çünkü delikli pertinaks. Bir şekilde e, izole bantla da bantlayabilirsiniz. E, yapacağız arkadaşlar. Ben bu noktadayım. E, sizler de e, en azından e, tekerleklerinizi şamverle kaplamayı unutmayın. E, sonradan gönderdiğim bazı arkadaşlarınıza e, bisiklet şamverini arkadaşlar gönderdim. Ama bu günlerde en azından o tekerleklerinizi hazır hale getirin. E, bir şekilde evet adım adım ilerliyoruz. Söyleyeceğim başka bir şey. E, havyanız e, olursa iyi olur. Lehimleme yapacaksınız. Lehim pompası gerekiyor. E, bir yerden temin edebilirsiniz. Başka birisine lehimletebilirsiniz de. Planınızı iyi yapın. Boş vakit geçirmeyin. Nerelere koyacağınızı iyice belirleyin. Ondan sonra gidin mesela başka birisine anlatırsınız veya işte elinize çizdiğiniz notlarınızı verin. Sizin için lehimlemesin. Bu lehimleme işi teknik kısım. Teknisyenlerin yaptığı iş. E, lehim, lehim pastası arkadaşlar lazım oluyor. Mesela ben şu diş fırçasında kolonya ile veya tinerle e, bu çıkan pislikleri lehimleme yaparken onları temizlemek için kullanıyorum. İlgi duyan arkadaşlarınız onları da temin edebilirler. Sonuçta elektrik elektronik mühendisliğinde ilerleyen zamanlarda da size lazım olabilir. E, bu proje pratik bir proje. Ben e, mesela buradaki bazı malzemelerimi ta iki bin dokuzda iki bin sekizde kendim almıştım öğrenciyken. Hala kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bu header'lardan e, elinizde olsa iyi olur. Olmasa da direkt olarak bu delikli pertinaksa bu malzemeleri lehimleyebilirsiniz. Fakat tekrardan geri çıkarmanız için şey yapmanız gerekir. E, lehim pompası kullanarak arkadaşlar havyayla ısıtırsınız arkadan ama zor olur. Böyle bu şekilde portatif bir şekilde girip, giriş çıkış yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Japon yapıştırıcısı şamverle e, lastiklerinizi kaplamayı unutmayın. Bu arada boş beklemeyin. Projede ilerleyeceğiz. Ben bu arada e, Robotistan'dan lityum polimer bataryayı sipariş ettim. O dört yüz elli miliamper, e, on bir nokta bir volt arkadaşlar. Geliyor yolda.
E, o gelir gelmez onu da buraya üstte ya velcro ile yani cırt cırtla, yani şu üst tarafa biliyorsunuz. E, şu anda kapattık galiba da onu. Üst taraftaydı broking nokta net'te ya da kendim çift taraflı bantla e, bir şekilde veya iple de sararım. E, sonuçta arkadaşlar hızlı bir şekilde, yani acelemiz yok. Az sonra ona da bakacağız. E, şeyler yayınlanmış. E, Gümüşhane bizim e, web sitemizde ne zaman sunum yapılacak onu da konuşacağız videoyu kapatmadan. Şöyle bakacak olursam arkadaşlar, kabaca diyeceklerim bunlar da. Kumanda kısmı e, sonradan gelecek. Joystick'iniz olsun. Bir tane daha Arduino'nuz olsun. E, Arduino'nuz eğer Nano değil de Pro Mini ise onu programlamak için F T D I kablo. Daha önceden bunları konuştuk. İlk dönemin konusu bunlar. E, bilmiyorsanız bile internetten araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, aklıma gelen bir şey olsa videonun sonunda e, konuşayım. Bu arada e, erkek dişi e, jumperlarınız olsun arkadaşlar. Onları bunlar arasında en son e, bazı bağlantıları yapmak için kullanacak olabiliriz. Evet, şeyle bitirelim. E, şöyle gidecek olursak e, şey sitemizde arkadaşlar, e, Gümüşhane Elektrik Elektronik Mühendisliği sitesinde şey yayınlanmış. Tez dört yüzün bitirme çalışması. Yani şey diyor, Haziran ortasında rapor son teslim diyor ama bunun sunumu arkadaşlar ta on yedisinde e, zannedersem benim gördüğüm bu Temmuz'un yarısını bile geçiyor arkadaşlar. Temmuz'un yarısını geçiyor. on beşinden sonra sunumlar var. So, dolayısıyla siz robotu yani yapacak sunumda sunacaksınız. Yaptığınız şeyin videosunu çekerseniz, yani sonuçta dengede tutabilirsek P I D kontrolörle inşallah e, sunumunuzu da sunmuş olacaksınız. Notlandırması da sonrasında gerçekleşecek. Yani şu an şöyle söyleyeyim, çok çok yeterli vakit var. iki aydan fazla var sunuma. E, raporun teslimine bir buçuk ay var. Sonuçta biliyorsunuz raporlar bazen değişiklikler olabiliyor. Son saniye e, yani öyle pandemi sürecinde de e, şey olabiliyor, yani daha geç teslim edilebiliyor. Sonuçta teslim ediyorsunuz, güncelliyorsunuz mesela. Sonuçta iki aydan fazla var. Ben bu robotu arkadaşlar çok büyük bir sıkıntıyla karşılaşmazsak, e, karşılaşsak bile yeterli vaktimiz var. E, debug ederiz, yani çözmeye çalışırız olayı. Dengeleyeceğime inanıyorum. Şu görmüş olduğunuz evimin bu koridorunda şurada uzaktan kumandayla e, kontrol edeceğime inanıyorum. Sizler de bir an önce e, planınızı iyi bir şekilde yapın. E, ilk dönemde parça parça işte N R F'lerden veri okumuştuk. M P altmış elliden açıyı bulmuştuk. Şu an bunları topluyoruz. E, malzemeleri sipariş etmeniz, etmiş olmanız lazım. E, boşa vakit geçirmeyin. Bir kağıt kalem alın. E, mesela bir şey sipariş ettiyseniz, bekliyorsanız öbür adımları, tekerleklerin kaplanması falan hepsini halledin. Dizaynı nasıl yapacaksınız? İşte yolladığım robot parçalarını civatalarla birbirine monte edin. E, düşünün. E, lityum polimer batarya, işte onun şarj edici cihazı. E, bu arada lityum polimer batarya arkadaşlar benim size atmış olduğum e, Robotistan linkinden e, sipariş edin. E, kendiniz bir de ucuz bir tane iki üç hücreli yani on bir nokta bir volt e, lityum polimer batarya şarj cihazı bulmaya çalışın. Benim bulduğum linkte, size attığım linkte mesela N on birde yetmiş liraydı. Ben sizden lityum polimer bataryalarınızı ve e, şarj cihazlarınızı satın alırım sonrasında.
E, o yüzden yani şu an zor oluyor pandemi sürecinde. Ben alacağım, size yollayacağım veya üniversitenin labından çok zor oluyor. Siz onları temin edin. E, yani toplamda yüz yüz yirmi liraya maksimum zaten temin edilebiliyor güç işi. Sorunu çözülüyor. Motorlarınız zaten vardı. E, o yüzden öyle yapalım. Siz temin edin. Ben sonradan sizden satın alırım onları. Sıkıntı yok. E, ilerleme kat edeceğiz arkadaşlar. Bugün dört Mayıs'a girdi, gecesindeyim şu an. E, e, ilerleme kat edeceğiz. Sizi güncelleyeceğim. E, adım adım. Kontrol iki dersinde özellikle bu e, ana kodumuzun üzerindeki e, P I D kontrol gerçeklenmesi dijital olarak, nümerik olarak arkadaşlar, nümerik integral, onlara bakıyor olacağım. Yani bugün aslında salı teknik olarak gecesine girdik. Kontrol ikide gelişmelerle ben size mesela bazen link atabilirim, bunu izleyin diye. E, ders kaydı varsa ilgilenen arkadaşlarınız için. Sonuçta o, o kodun içerisinde bir parça dijital kontrol, e, dijital olarak P I D'nin e, discrete alanda, e, yani biliyorsunuz P I D kontrolün algoritması şey continuous zamanda yazılır, sürekli zamanda işte integral, türev, ondan sonra oransal kontrol. Bunun kodun üzerinde nasıl böyle Arduino üzerinde gerçeklendiği, yani e, discrete domain'de e, fark denklemi şeklinde zannedersem. Neyse, yani bunları konuşuruz. Oralara gelince bakarsınız. Adım adım arkadaşlar e, gerçekliyoruz e, projeyi. Siz de geride kalmayın. E, malzemelerinizi dediğim gibi dirençlerinizi, diyotlarınızı arkadaşlar, e, güç çeviriciniz, zaten sensörünüz olması lazım. Arduino'nuz, e, Arduino'larda sorun oluyor. Bazen tanımama sorunu oluyor. Onların hepsini gün be gün e, bakın D R V seksen sekiz yirmi beşler. Bu arada D R V seksen sekiz yirmi beşlerin arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, altlarına heat, heat sink denilen, şöyle hemen göstereyim. İki tane şey çıkmıştı da ben henüz yapıştırmadım. Onlar muhtemelen e, yapıştırılıyordu. Şöyle kusura bakmayın, açamadım. Evet, benim şurada bir tane gördüğünüz gibi şu metallerden bahsediyorum. Şuradaki arkadaşlar, şunu görüyor musunuz? E, şunun bir tanesini elimize alalım şöyle. Bu D R V seksen sekiz yirmi beşin arkadaşlar, şu potansiyometreler sorun yaptı bize. Çıksınlar onlar. Evet. Şunun arkasında yapıştırıcısı da var arkadaşlar. Bunlar D R V seksen sekiz yirmi beşlerin arkadaşlar motor sürücülerin arkasına şöyle alttan yapıştırılacaklar. Bunlar D R V seksen sekiz yirmi beş motor sürücüler çok akım çektiğinden dolayı step motorları sürüyorlar. P I D'nin, P I D ile, yani Arduino ile step motorlar, adım motorlar arasında güçlendirici vazifesi görüyor biliyorsunuz D R V seksen sekiz yirmi beş. Bunlar çok ısınma sonucunda, akım geçmesi sonucunda metalle ısıyı yayıyor. Bunlar takmazsak D R V seksen sekiz yirmi beşler yanabilirler. O yüzden buna heat sink deniyor zaten. Isıyı çeken e, aparat. Ne diyorsanız artık donanım. E, onları da altına yapıştıracağız. Bu kaba hali. Burada bir videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Biraz uzun video oldu. E, ilerleyen günlerde bu hafta içi bir tane daha video, belki de en kötü hafta sonu robotu çok daha ileri halde görebilirsiniz. Bugün pazartesiydi. Salıya geçtim, gecesindeyim. Robotistan'dan olan paketim bana ulaşmış olur İnşallah iki üç güne, en geç perşembeye. Gelen e, şeylerle de beraber ilerleme kat edeceğim. Sizler de boş durmayın arkadaşlar. E, yeterli vaktimiz var.
Şöyle veda edeyim size. Ben basketbolu izlemeyi çok seviyorum. N B A'de koç mesela son bir iki dakikada e, yani altı on sayı bile gerideyse, yani üç pozisyon, e, we have time diyor. We have, we have time. E, bizim yeterli vaktimiz var. Geç kalmış değiliz. Mayıs'ın başındayız. E, böyle adım adım takip ederseniz yaptıklarımı, normalde kendiniz e, broking nokta net'ten de e, bakarak yapabilirdiniz. Ama burada da beni takip ederseniz, dediğim gibi bu ekipmanlar e, yani oldukça güzel bir robot yapacağız. Kendi kendine dengeleyen robot, uzaktan kontrol edilebilen. Aynı zamanda hedefimiz arasında ikinci bir M P altmış elli mesela e, kumandanın üzerine üç kişilik ve dört kişilik gruplarda koyarsak mesela orada kendimiz kontrol ederken robotu işte switch'e bastığımızda mesela e, kumandaya da yaptığımız hareketle mesela robotu kontrol etmek, manuel olarak ileri geri ve e, kendi ekseni etrafına döndürme hareketini yaptırmak var. E, bunu da yapmayı planlıyoruz. E, ayrıyeten e, bir dört kişilik, dört kişilik grup arkadaşımız var. E, bir grubumuz var. dört, dört tane arkadaşımız oldu bir grup var. E, onda da mesela görüntü işlemeyle de bunu hareket ettirmeyi planlıyoruz. E, her şey için yeterli vaktimiz var. Yeter ki e, yani her gün çalışmasak da en azından iki üç günde bir robota bakarsak bu olacaktır. E, kolay gelsin. Sizi güncelleyeceğim öbür videolarla. Dediğim gibi malzemeleri mümkün olduğunca temin ederseniz iyi olur. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Başarılar arkadaşlar.